Sevgili yengeçler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım sizlerle birlikte. Bakalım sizinki ne durumda? Keyfi yerinde mi? Özlüyor mu? Herhangi bir geri dönüş olur mu? Bunlara niyet ederek açılımı başlatıyorum. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene sevgiyle iade edin. Şimdi karşınızdaki kişi an itibariyle arketip kartlarının verdiği enerjiyle başlayacak olursam biraz kendi içinde bakıldığında aslında çok tutkulu ama hani dışarıdan bakıldığında mistik yönü baskın, bir şey söylediğinizde onu çok istese bile günah deyip yapmama eğiliminde olan biri. Garip bir enerjisi var. Bir dengesizlik söz konusu sanki burada. Olabildiğince çapkın, baştan çıkarıcı bir tarafı var. Karizmatik birisi olabilir. Ve hayatta özellikle sizinle olan ilişkisinde ilerlemek, kaydedebilmek adına hep maddi imkansızlıkları, yeterince iyi bir kariyere sahip olmamayı bahane olarak göstermiş olabilir. Aile yapısı olarak bakıldığında olabildiğince mutasip ama biraz kişiyi deştiğinizde, onun içine girdiğinizde mevzunun çok da böyle olmadığını, aslında tam tersi olabildiğince rahat bir karakter olduğunu ve kendisini ailesinden ve sosyal çevresinden gizlediğini söyleyebilirim. Böyle biri miydi ex partneriniz? Ve bir o kadar da yalancı. Ayrıldığınız süreç içerisinde muhakkak ki bir yalanını, açığını, arkanızdan iş çevirmesini, kendisiyle alakalı bir şeyleri gizlediğini öğrenmişsiniz. Bunlar açığa çıktığı için de derin bir sessizlik içerisindesiniz ve inanılmaz derecede soğuk yapıyorsunuz. Bunun farkında. Adım atıp atmamak konusunda inanılmaz derecede kararsız.
Sizi kazanamamış olmanın verdiği bir üzüntü var. Yani hedef tahtasına oturttuğu kişi siz misiniz? Yakışıklılığımla, karizmamla, çekiciliğimle karşımdakini etkilerim ya da güzelliğimle karşımdakini etkilerim. Nasılsa bana aşık olur diye yaklaşmış ama işler çok da istediği gibi gitmemiş. Bunun üzüntüsünü yaşıyor şu an. Egosunu yerle bir etmişsiniz. İyi de yapmışsınız. Mutsuz hissediyor. Güçsüz hissediyor. Sizinle ilişki içerisindeyken onu çok desteklemişsiniz. Verdiğiniz destekleri inanılmaz derecede özlüyor. Ve aile bireylerinden herhangi birinden sizden gördüğü sevgiyi, saygıyı, arkasında adeta dağ gibi durma enerjisini alamamış. Çünkü herhangi bir şekilde işe yaradığını düşünmüyor ailesi bu kişinin. Üzülerek söylüyorum, bu ilişki bariz bir şekilde tek taraflı. Bir tarafın kendinden verdiği, uğraşlar sergilediği, çabalar sarf ettiği, hep sevgisini açık bir şekilde beyan ettiği, gerek sözler olarak gerek davranışsal olarak maksimum düzeyde gösterdi. Ama diğer tarafın hep çekinik kaldığı, duygularını açmak konusunda ketum durumda olduğu, hep kendini savunmak zorunda kaldığı. Bu kişi anneye babaya inanılmaz bağımlı bir tip. Bunu özellikle söylemek istiyorum. İkili ilişkileri, özellikle gönül ilişkileri ailesinin onayına bağlı. Muhtemeldir ki aklından zihninden geçirdiği şey, bizim ilişkimizi ilerleyen süreçlerde ailem onaylamayacak. Durum böyle olunca da bu durumu çok fazla uzatmamalıyım. Yani bu beraberliği çok fazla sürdürmemeliyim. Çünkü ailesinin ağzına bakan biri ve onlar ne isterse yerine getiriyor, itaatkar. Siz olmadığınız zaman dilimleri içerisinde inanılmaz derecede eksik hissediyor. Hani diğer taraftan kendi kendinize müthiş yetebilme beceriniz olduğunu, işinizde gücünüzde olduğunuzu, hobilerinizle, uğraşlarınızla muhatap olup şu an onu aramadığınızı, çok da kafanıza takmadığınızı düşünüyor. Böyle yapıyorsanız en doğrusu bu.
Çünkü karşınızdaki kişi bağımlı bir kişilik, ailesini herkesin her şeyin önüne koyan, tabii ki ailemiz çok kıymetli ama yetişkin bir birey olabilmek adına da kendi kararlarımızı verebilmek, öz denetimimizi uygulayabilmek adına aileye, anaya, babaya da bir yerde dur diyebilmek ve özerkliğini ilan edebilmek gerekiyor. Bunu karşınızdaki kişi başaramamış. Belki hala hazırda yaşı çok ilerlemesine rağmen ailesiyle yaşıyor olabilir. Kira vermemek adına ailemin yanında kalıyorum diyebilir. Oturup düşündüğünüzde şunu kafanızın içerisinde kurmuş olabilirsiniz. Yetişkin bir adam, yetişkin bir kadın, maddi olarak da durumu fena değil. Pekala bir ev tutabilir. Ailesinin yanında yaşarken ciddi bir ilişki yürütmeyi nasıl düşünüyor? Ya da biz birbirimizi aynı evin içine girmeden ya da beraber baş başa vakit geçirmeden nasıl tanıyabiliriz? Bunları size düşündürtmüş olabilir. Sizin onu açıkçası kafanızda bitirdiğinizi düşünüyor. Yaptığı kalleşlikler üzerine. Geceleri uykusuz derin vicdan azapları var. Sizinle konuşmak isteyip konuşamadıkları, özür dilemek istediği konular. Karabasan olup adeta onun üzerine çökmüşsünüz. 2, 2, 4. Ama kişi ne yaptıysa sizi bir şekilde sırtınızdan bıçaklamış. Bu yaşarken ölmek deyimi vardır ya, ayaktasınızdır ama ruhsal ve duygusal olarak derin bir çöküş yaşıyorsunuzdur. Ve bu size karşınızdaki kişinin yaşatabileceği maksimum acıyı yaşatmasıdır. Aynı durumdasınız. Bunu teselli bir şekilde etmeyi düşünüyor mu? Bunun bir telafisi var mı? Bunun bir telafisi yok diyor. Çünkü çok büyük bir yıkıma uğrattım. Ve sizin ondan ayrı kaldığınız süreç içerisinde inanılmaz derecede güçlendiğinizi biliyor. Bu bariz. Adım atmak konusunda kararsız ve korkuyor, sürekli ikilemler içerisinde. Yani bu prenses tipli adamlardan artık bıktık. Hakikaten bıktık. Yeni nesil, yani Z kuşağı, ondan sonrakiler zaten hepten yeni nesil de Z kuşağı özellikle bu prenses erkeklerle inanılmaz derecede uğraşmak zorunda kalıyor. Diğerleri daha çok kalacak.
Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Bunun için bir evinin, barkının olması lazım paşam. Haberin var mı? Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Seni çok çekici ve güzel buluyorum dedi. Ama bunun üzerine herhangi bir adım atmıyoruz. Anca ego yarışı, kibir, huzursuzluk, karşısındaki insanın duygularıyla oynamak, anneci toksik erkek ya da babacı toksik kız davranışları sergilemek, kimliğinin, kişiliğinin oturmamış olması. Daha sayalım mı? Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri gönderin canlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.